Selam arkadaşlar. Şimdi son zamanlarda, son 4-5 gündür Diamond Tema diye bir genç bir arkadaş var. Onu bir linç ediyorlar. Şimdi <clears throat> şöyle söyleyeyim, ben videoyu izledim. Orada ben bir peygamber aşığıyım. Yalandan yere de birileri gibi oradan menfaat sağlamak için de hiç öyle bir derdim yok. Yalandan yere de hiç böyle peygamberi seviyormuş gibi gözükenlerden de değilim. Çocuk orada Buhari'nin kitabını okuyor. Kitabında yazan rivayeti okuyor. Hadis değil arkadaşlar. Hadis Peygamber Efendimizin sözüne denir. Davranışlarına sünnet denir. Sözlerine de hadis denir. Hadis değil, rivayet. Söylendiği zannedilen rivayettir. Orada çocuk okuyor. Diyor ki bu diyor ahlaka uygun mudur diyor. Şimdi bir insan Peygamber Efendimiz'e iftira ediyorsa o ahlaka uygun değildir. O çocuğun söylediği gayet normaldir. Ben yıllardır onu söylüyorum. Bu peygambere iftira değil, Buhari'nin yalancı olduğunu, Buhari'nin bu konuyu çok araştırmadığını gösterir. O peygambere saygısızlık değil, Buhari'ye bir saygısızlıktır. Buhari'nin konuyu araştırmadığına ya da yalan söylediğine ya da işte iktidarın o dönem borazanlığını öyle gerekiyormuş, öyle yapmış gibi olur. Şimdi ben Buhari'ye laf söylüyorum ya, şimdi bazıları hop oturup hop kalkar. Onlar diliyle Peygamber Efendimiz'i çok sevdiğini söylerler ama asıl onların peygamberleri peygamberi değil. Peygamberleri Buhari, Müslim, anlatabiliyor muyum? Bunlar bu silsiledir yani. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çocuğun yaptığı ne kanuni bir yaptırım gerektiren bir şeydir. Eğer çok istiyorsanız goygoycular, fanatikler, hani böyle var ya, bir şey anlamazlar, sadece bağırır çağırırlar ya. Gidin Diyanet İşleri Başkanlığı'nın önünde gösteri yapın. Bu kitaplardan bu yazıları çıkartın. Ya da Buhari'nin komple o kitabını yakın der. Çünkü bunlar Diyanet'in baskı izniyle basılıyor arkadaşlar. Hatta Diyanet'in bastırdığı herhalde yaklaşık 15-20 sene olmuştur galiba. Yanılıyor olabilirim tarihinde. İslam Tarihi Ansiklopedisi var. Hazreti Ayşe bölümünde bu yazar. 9 yaşında Peygamber Efendimiz evlendi diye. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani çocuğa ne siz yükleniyorsunuz? Ona bakarsan daha yeni Halil Konakçı şeyhiniz, hatta peygamberiniz. Bakın arkadaşlar şunu söyleyeyim. <laughs> Peygamberinize bana kızmayın. Peygambere iftira atan adamları halen alkışlıyorsanız o sizin peygamberinizden üstündür zaten. Anlatabiliyor muyum? O bile geçen videosu çıkmış, evet demiş.
9 yaşındadır demiş. Ben hiçbir zaman inanmadım. Benim peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlakı tamamlamak için gelmiştir. Şöyle söyleyeyim. Ben Amasyalıyım. 9 yaşında, Amasya'yı bilenler bilir. Tam ortasında Beyazıt Camii vardır. Çok da böyle işlektir bahçesi falan. Öbür caddeden öbür caddeye geçilir. Amasya'da caminin bahçesinde hafta sonu ayakkabı boyacılığı yapıyordum. 4-5 tane hacı toplanmışlar oraya. Hazreti Ayşe'nin 9 yaşında peygamberle evlendiğini alakalı konuşuyorlardı. Ben ilk defa orada duydum. Ben gittim dedim ki hacı amca dedim, sen dedim 9 yaşındaki bir kızı dedim. Çünkü ben 9 yaşındayım, ilkokul 3'e gidiyorum. Sınıfımdaki kızların hepsi 9 yaşında, küçücük kızlar. Sen dedim 9 yaşındaki kızı dedim koynuna alır mısın dedim. Bir bana herslendi, bir şey yaptı. Ben de o çocukluk şeyiyle küfür ederek, lan sen kendine yakıştıramadığını peygamberimize nasıl yakıştırıyorsun lan dedim. Bir kavga çıktı, ortalık çarşı karıştı. Tabi orada gelenler gidenler de onlara kızdı. Çocuklar sen niye çocuk oluyorsun falan filan dedim diye. Ondan sonra oradan geçenlerden de olaya müdahil olanlar oldu. Sonra galiba imamdı, şimdi yanılmıyorum, ya da müezzin de olabilir ya da orada çünkü çok büyük bir külliye orası. Orada bir görevli galiba geldi. İşte bana <laughs> dedi ki Buhari'de, Müslim'de yazıyor dedi falan dedi. Ben de Buhari'de, Müslim'e de küfür ettim. Ve o gün ben kafir ilan edildim arkadaşlar. Evet, onların dinine göre kafir ilan edilmiş olabilirim. İslam'a göre ben kafir değilim. Ben Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'ya, Hazreti İbrahim'e, Hazreti Peygamber'e laf ettirmedim, ettirmem. Ben İslam üzerindeyim. Her neyse, böyle bir çarşı karıştı arkadaşlar. Şimdi gelelim Hazreti Ayşe'nin gerçek yaşına. Şimdi Joshua Little diye bir adam var, Oxford Üniversitesi. Erken dönem İslam tarihçisi. Bu adam tabii Peygamberimizin hayatını, her şeyini araştırıyor, ediyor. Yani işi bu adamın, erken dönem İslam tarihçisi. Peygamber Efendimiz 25 yaşına kadar evlenmemiş. 25 yaşına kadar da ahlaklı, terbiyeli, Muhammed Emin olmuş. Çok iyi bir insan. 25 yaşında Hazreti Hatice annemizle evleniyor. Hazreti Hatice annemiz vefat edene kadar hiçbir yine bir evliliği yok, bir şey yok. Diyor ki yani böyle bir adamın 9 yaşındaki bir kızla evlenmesi imkansız, ihtimal vermiyor. Ahlaklı bir adamın, güzel ahlakı tamamlamış bir insanın insan fıtratına, meşrebine Birileri diyor ki şimdi işte o dönem falan. Sen o dönem dersen Peygamber Efendimizin alemlere ve bütün kıyamete kadar olan peygamberlerini inkar etmiş olursun. Aklını başına topla. Peygamber Efendimiz bunun hesabını sana sorar. Adam araştırıyor. Şöyle bir durum var. Kamel Savaşı'ndan sonra Hazreti Ali radıyallahu anh taraftarları ve Hazreti Ayşe radıyallahu anh taraftarları oluşuyor. İşte gevşek ve gevzek insanlar oluyor ya, geveze. Rivrivciler diyelim he. Karadeniz tabiriyle rivrivciler var. Bunlar Ayşeciler ve Aliciler olarak dönem dönem bir araya geliyorlar veya karşılaşıyorlar, münakaşa ediyorlar. Küfe şehrinde yine böyle Aliciler ve Ayşeciler var. Dönem dönem karşılaşıyorlar, dönem dönem münakaşa ediyorlar. Münakaşadan en son olay şu oluyor. Hazreti Ali taraftarları, yani Hazreti Ali radıyallahu anh taraftarları diyor ki, ya siz ne konuşuyorsunuz diyor. Bizim Ali diyor 6 yaşından beri diyor peygamberin diyor koltuğunun altında diyor ve ailenin içerisinde diyor, yani Ayşe ile bir mi diyor bizim Ali diyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh taraftarları da bu kelimeden sonra susuyorlar. Dönem dönem böyle münakaşalar oluyor, böyle muhabbetler oluyor ve bu olayın muhabbeti de burada bitiyor. Sonra Medine'den Küfe şehrine Hişam bin Urve diye bir adam taşınıyor. Bu adam da Ayşeci. Bir gün bir münakaşaya şahit oluyor. Hazreti Ali radıyallahu anh taraftarları bu kelimeyi söylüyor. 6 yaş muhabbeti yapıyor. Koltuk altı diyor. Ocağına girmiş diyor. Hişam bin Urve diyor ki bir dakika diyor. Diyor ki ben diyor akrabamdan duydum. O da Hazreti Ayşe'den duydu. Dedi ki 6 yaşında nişanlandım. 9 yaşında zifafa girdim. Eğer Hazreti Ali radıyallahu anh 2 yaşında Peygamber Efendimizin koltuğunun altına, Peygamber Efendimizin ocağına girseydi Hişam bin Urve'ye göre Hazreti Ayşe 2 yaşında olacaktı. Onu da bilin yani arkadaşlar. Hazreti Ayşe radıyallahu anh taraftarları diyor ki ya bak bizim Ayşe de böyleymiş falan diyorlar. Bu olay Küfe'de işte yayılıyor. Diğer yakın şehirlerde yayılıyor. Abbasilerin ilk tarihçi Şamalt bunu kitabına alıyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi bunlar Buhari Buhari diyorlar ya, peygamberden üstün gördükleri Buhari var ya. Siz zannetmeyin ki Peygamber Efendimiz zamanında yaşadı. Peygamber Efendimiz'den yaklaşık 300 yıl falan, 250-300 yıl sonra bu kitaplar yazılıyor. Yazılı kaynak da yok o zaman. Milletin söyledikleri gibi değil, yalan. Öyle bir yazılı kaynak o zaman varsa çıkartırlar. Her neyse derken Buhari de bunu Şamalt'tan alıyor. Abbasilerin ilk tarihçi Şamalt'tan alıyor. Kitabına yazıyor. Ve bugüne kadar da geliyor. Bir dallamanın bizim Ayşe de küçük yaştan beri bu dergahtadır demesinin sebebinden kaynaklı bir sürü gencecik, küçücük çocuklar evlendiriliyor. Yani bu bir kelime bakıyor. Bir dallamanın hani belki iyi niyetiyle, belki kötü ama buraya geleceğini o da tahmin etmiyordur. Bu vebali onun yakasına yapışacağını bilir o da herhalde. Konu böyle oluyor arkadaşlar. Doktorasını tamamlıyor Joshua Little, Oxford Üniversitesi'ne götürüyor ve doktora kabul ediliyor. Oxford Üniversitesi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, nasılsın?
Vallahi sen nasılsın?
5 dakika müsaaden var mı? Oturacağız.
Namaz kılayım.
Tam kıl o zaman. Allah kabul etsin. Yani bu şekilde olay, tamam mı? Ben hiçbir zaman buna inanmadım. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hazreti Ayşe'nin 9 yaş olduğuna inanan arkadaşlar, siz kendinize böyle bir şey yakıştıramıyorsanız Peygamber Efendimiz'e de yakıştırmayın. İkincisi, bunu söyleyen dallamalar, size biri gelse dese ki senin babanın adı ne falanca. Babanın babasının adı ne falanca. Jandarmada tanıdıklarım var. Jandarma kayıtlarında gördüm. Senin babanın babası deden 9 yaşında bir kızı taciz etmiş, eve almış falan filan jandarma kayıtlarında gördüm. Küfür edersiniz değil mi? Bak. Siz utanmıyor musunuz ya? Bir peygambere böyle bir şey iftira etmeye utanmıyor musunuz? Yarın o peygamberin yüzüne nasıl bakacaksınız? Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İslam'da bir problem yok. Allah İslam'ı Hazreti Adem'den Hazreti Peygamber'e kadar ulaştırdı. Hazreti Peygamber'den de ahirete kadar ulaştıracak Allah'ın izniyle. Ama Müslümanlık dediğin zaman çeşit çeşit Müslümanlıklar var. Her ülkede bak, her ülkede, her ülkenin demiyorum bak, her ülkede onlarca Müslümanlık çeşidi var. Her cemaatin Müslümanlık anlayışı farklı. Her tarikatın Müslümanlık anlayışı farklı. O ona kafir der, o ona kafir der arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu dinin en garibi, en mazlumu peygamberdir. Yani Peygamber Efendimiz vefat ettiği zaman cenazesinde 8 kişi vardı arkadaşlar, aile efradı. Ha ben burada Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Ömer radıyallahu anh'a laf etmem kesinlikle. Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra bu ekolü yaratanlar dinden çıkmıştır. Allah razı olsun Hazreti Ebubekir radıyallahu anh çok çaba sarf etmiştir tekrar dine dönmeleri için. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın da çabaları vardır.
Ve bunlar İslam'dan belli bir iktidar gücünü eline aldıktan sonra, özellikle Hazreti Osman'dan döneminden sonra tartışmalar yapıyorlar. Hani dinden çıkalım mı? Birileri diyor ki ya hiç dinden çıkmayalım bak. Cennet vaadiyle savaşan bir şey oldu, devlet olduk. Ganimetler geliyor. Biz bu dinden çıkmayalım. Dini kendimize göre uyduralım diye bir karar alıyorlar ve gerçekten de dini kendilerine göre uyduruyorlar. Ve şunu söyleyeyim, Emevi döneminde Arap olmayanları Müslümanlardan saymazlardı arkadaşlar. Bunu bilin. Bunların dininin sahipleri onlardır, peygamber değildir. Bunlar inandığı dinin sahibi onlardır. Bunlar peygambere sadece Hazreti Ayşe'den dolayı iftira atmamışlardır. Birçok konuda iftira atmışlardır. Rivayet, yani bunlar hadis diyorlar. Ben hadis demiyorum. Hadis Peygamber Efendimizin bizzat ağzından çıktığı kelimelerdir. Uygulamasını da sünnet diyoruz. Bunlar rivayet. Rivayetlerle bu dinin altına oymuşlardır. Kendi kafalarına göre bir din oluşturmuşlardır arkadaşlar. Çok var. Bir tanesini daha söyleyeyim size. Peygamberimizin evlatlığı Zeyd'in eşi Zeynep. Zeynep Peygamber Efendimizin halasının kızıdır. Yani abileri geliyor Peygamber Efendimiz'e bunu teklif ediyorlar. Kendisi diyor ki hayır diyor. Ben diyor hani istemiyorum ama diyor bak hani benim şeyimde olacaksa benim o evlatlığıma verelim diyor. Evlatlıkta durmadan böyle aşağılık kompleksi var falan. Peygamber Efendimiz kısır değildi arkadaşlar. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den 6 tane çocuğu, Meryem, Maria annemizden İbrahim diye 7. çocuğu var. Niye Zeynep'ten bir tane çocuğu yok? Kısır değil ki peygamber. O evliliği derken şimdi Anadolu'da çok vardır. Abisi ölür, baldızını evine alırlar ya. Bu evlenmek değildir. Peygamber Efendimiz'e atılan bu da bir iftiradır arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.